Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ünlü YouTuber'ların yaşadığı 5 paranormal olayı bugün sizlerle birlikte izleyeceğiz, okuyacağız. Bakalım ne tür bir şeyler yaşanmış. Şimdi hiç zaman kaybetmeden videomuza geçelim. 18 Mart 2016 tarihinde evindeki paranormal olayı çekip YouTube'a yüklemiştir. Evet, Hayır oyunundaki kalemin oynaması sonucu çok büyük bir şaşkınlığa uğramıştır. Daha sonrasında ise diğer odalardan çığlık sesleri duyan çocuk evden kaçmıştır. Ve kameraların aniden kıpırdaması da bunu hiç mutlu etmemişti. YouTube yayıncısı olan Marissa 2016 tarihinde kanala başlamıştır. Tüm Türkiye adında bilinen Marissa en iyi kategoride vlog çeken bir kanaldır. 2016 tarihinde evde vlogu bitirdikten sonra kamerayı açık unutan Marissa birçoğu yaşadığı paranormal olayları kendisi de inanamadı. Kamera kendiliğinden hareket edip yere düşünce ranzanın yanında bulunan pati gibi el gibi bir hareketler görüldü. Megan kendi çapında ufak bir vlog kanalıdır ve evinde arkadaşlarıyla kanala video çekerken arkadan çığlık sesi duyar ve bu çığlık sesinin sonucu hırsız var olduğunu sanar ve koşa koşa telefonuna sarılıp polisi arar. Polis eve geldikten sonra hiçbir ipucu bulamayan Megan'a evinde hiçbir sıkıntı yok deyip evden ayrılır. Megan çekime devam ederken evinde arkadaki kapı hareket edildiği görülür. Şimdi o videoyu izliyoruz.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Henüz kanalıma abone değilseniz abone de olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Zil butonu açmayı unutmayın. Bay bay.